Evet, merhabalar. Ee, bugünkü vakamız bir kedimiz var. Entropion. Entropion ne demek? Ee, entropion göz kapaklarının doğmasal olarak veya sonradan e, içe dönmesiyle ilişkili olarak ortaya çıkan bir rahatsızlık tablosudur. Entropion olguları yaş ilerledikçe ortaya çıkabilir. Tabii bazı kedi ve köpeklerde ırkla alakalı olabilir. Görüyorsunuz ki bakınız şurada bir e, sarkmadan bahsediyoruz. Bu sarkma gözün içeri dönmesine sebep olur. Ve bakın gözde bir e, ülseratif bir lezyon ortaya çıkarmış. Bu işlem bittikten sonra da bununla ilgili tedaviye girişeceğiz. Hem üst göz kapağında bir e, fazlalıktan bahsediyoruz, hem de alt göz kapağında bir fazlalıktan bahsediyoruz. Şimdi bunları alacağız. Yapacağımız işlemin temel noktası göz kapağının altından derinin bir kısmını alarak daha sonra dikmek suretiyle göz kapağını gerdireceğiz. Aynı şekilde üstten de bir kısmını alıp tekrar dikmek suretiyle şu şekilde göz kapağını gerdirmiş olacağız ve bu durumda kirpiklerin içe doğru e, dönmesini ve batmasını engellemiş olacağız. Evet, operasyon <clears throat> temel noktada baktığımızda şöyle e, mevcut fazla olan yapıyı tutma prensibi ve daha sonra bunu kesme işlemiyle ilgili devam edecek. Şimdi operasyona başlıyoruz. Evet bakalım. Evet, buradan gördüğünüz üzere ensizyonu gerçekleştiriyoruz. Bir de üstten bir ensizyon yapıyoruz. Evet, şimdi aradaki deriyi çıkaracağız. Ve oradan devam edeceğiz efendim. Tabii bu gözün derisi hem gevşek olduğundan dolayı hem de biraz kaygan olduğundan dolayı kolay kesilmiyor. O yüzden biraz bizi uğraştırır kesme aşaması.
Evet, buralar biraz kanayacak. Şimdi bir gazlı bezle bölgeyi tampon edeceğiz. Biraz daha almamız icap ediyor, öyle görünüyor. Şimdi operasyon prensibi gereği şuradan serbest kalan deriyi diktiğinizde bakınız gözün nasıl açıldığını göreceksiniz. Ama tabii şurada hala daha bir almamız gereken bir yapı var. Çünkü çok fazla bir e, dönüklük var. Kediler çok hızlı toparlayan canlılar. Bu tip vakaları çok hızlı ekarte ediyorlar. Şöyle. Evet. Evet. Burada kanama sizi korkutmamalı. Kanar. Korkmayın kanamasından. Kanayan doku her zaman için hızlı iyileşir. Prensibiniz bu olmalı. Tabii hastanın ee, hep söylüyorum, her ameliyatta söyleyeceğim. Hastanın gaz anestezili olması her zaman için bir avantajdır. Özellikle göz operasyonlarında çok ciddi oranda kolaylık sağlayacaktır hekime. Evet. Az önce o yapıyı buradan uzaklaştırdık. Şurada bir fazlalığımız var. Birazcık e, yani net bir şey değildir bu. Bu ameliyatta biraz göz kararı işler yürür. Çünkü ne olacağına dikiş atıldıktan sonra ancak karar verebilirsiniz. Evet, bu işlem gerçekleştikten sonra yakalık takacak. Yakalık çok önemli biliyorsunuz. Ee, Bu dikiş hattının düzelmesi için en önemli şeylerden bir tanesi çocuğun yakalık takması. Bakın şöyle olacak. Az önce hatırlarsanız göz içeri dönüyordu. Ee, ve burada inanılmaz bir fazlalık vardı. O fazlalığı uzaklaştırdık. Şimdi dikeceğiz. Yukarıdan bir tık daha alacağım. Sonra işlemimize devam edeceğiz. Evet. Birazcık kanamayı kontrol edelim azıcık. Evet, şimdi yukarıdan da bir miktar şöyle ölçüp tartıp bakmakta fayda var. Şuradan bir miktar uzaklaştırabiliriz. Uzaklaştırmamızın hiçbir sakıncası yok. Yoksa üst tarafta döner. Evet, bu da bizim için burada yeterli olur. Şuradan da çok az bir miktar almakta fayda görüyorum. Dediğim gibi bu ameliyatta zamanla alışabilir ee, hekimin el manipülasyonu. Çünkü bu misal işte bir kısırlaştırma gibi veya bir e, mide ameliyatı gibi kesin çizgiler olan bir işlem değil. Birazcık görselinize bakar. Evet, şimdi dikmeye başlayacağız. Arkadaşımızdan iplik istedik. Sağ olsun kendisi bizi kırmadı. İpliğimizi verdi. Fakat şöyle yapalım. Ee, daha ince bir iplikle dikelim. üç sıfır iplik rica edeyim. üç sıfır. üç sıfır P G A. İnce bir iplikle dikelim. Bakalım. Teşekkürler.
Evet, şimdi dikme işlemine başlıyoruz. Dikiş dikerken e, en büyük prensip burada gerdirebildiğiniz kadar gerdirmek. Hemen şöyle yapalım. Pensimizle devam edelim. Evet. Evet, şimdi dikişi attıkça ne kadar düzeldiğini fark edeceksiniz. Dikiş atılmadan e, çok anlaşılması mümkün değil. Dikiş atınca yavaş yavaş anlayacağız ki evet, dikiş hattı önemli bir hat. Evet. Bize bir tane makas gerekiyor. Evet. Şimdi diğer yerlerde dikişlerimizi gerçekleştiriyoruz. Önce ortaya attım bir tane. Ee, şimdi en baştan bir tane atacağım. Sonra yavaş yavaş araları dolduracağım. Tabii gereken yerleri dolduracağım diyelim. Tabii sivri cisimlerin e, gözle temasını kesinlikle istemeyiz. Göz bebeğiyle temasını. O yüzden dikkatli olmak gerekir. Evet.
Evet. Görüyorsunuz kendiliğinden artık hızlıca iyileşmeye başlıyor yani gözün, e, yapısı anlamında söylüyorum. Şimdi diğer tarafa da bir dikiş atalım. Orayı da bir görelim. Hatta burayı biraz daha bence almamızda hiç mahsur yok. Şöyle yapalım. Evet. Dediğim gibi çok, e, abartılacak seviyede fazla almadığınız müddetçe, abartılacak seviyede fazla almadığınız müddetçe sorun çıkmaz. Ama tabii ki, e, bu ameliyattan sonra gözün tam manasıyla açık kalması ve göz kuruluğuna sebep olmanız da içten bile değil tabii. Ona da dikkat etmek gerekiyor. Bazen abartılacak seviyede alabiliyor. E, hayvanın göz yapısı komple değişebiliyor. Ona dikkat etmek gerekir. Evet. Bu arada bu, e, vakanın son ve ilk halinin fotoğraflarını zannediyorum videonun sonunda, e, paylaşacağız. Makası unuttuk. Evet, nereye koyduğumuzu unuttuk. Şurada aldık mı? Devam ediyoruz dikmeye. Bu kadar aralıklar yeter. Ee, çok orada dolaşım bozmanıza gerek yok. Böyle işte, e, iki milimetre aralıklarla dikiş atmanızı gerektirecek bir durum yok. Dediğim gibi çok, e, kanlı bir bölge olduğu için, e, iyileşme çok hızlı ve rahat olacaktır. E, vaka hasta sahibimiz, e, bizde kalmasını istedi. Pansiyonize edilmesini istedi. Vaka elimizde zaten. Yani orayla ilgili, e, durumu çok daha rahat göreceğiz. Genelde bu operasyonlar, e, küçük operasyonlar. Yani tabii operasyonun küçüğü büyüğü olmaz aslında baktığınız zaman ameliyat ameliyattır ama orada şöyle bir nokta var. Bazı girişimler var çok ciddi oranda, e, kontrol ihtiva eder. Kontrol edilmesi gerekir. Bazı girişimler var daha minimal, e, tutulabilir ki bunlar o minimal tutulabilecek işlemler. Bu sebepten dolayı, e, normalde biz gönderiyoruz ama hasta sahibimiz kalmasını istiyorum, sizin kontrolünüzde kalsın dedi. Biz de tabii kendisini kırmadık konuyla ilgili. Bizim kontrolümüzde kalacak. Orada ipi biraz bu arada uzun kestiğimi fark ettiniz. Hemen onu da aldım. Evet.
Ameliyatlarla tecrübesine güvendiğim hekim arkadaşım. Genelde ben bu operasyonu Yezdan Hanım'a sorarım. O e, estetik duygusundan dolayı gözün tam olup olmadığını kararını o verir. Şimdi kendisine de soruyorum. Yezdan Hocam ne diyorsun? Var mı? Alalım mı biraz daha yoksa iyi mi?
Biraz daha alabiliriz bence hocam. Evet hocam.
Şurayı değil mi? Kafaya, orası kafa karıştırdı biraz. Şurası senin de değil mi? Canını sıktı biraz. Hatta şöyle yapalım. Şimdi orayı biraz daha gerdirelim. Bu buraya atacağım son dikiş olacak. Sonra üst göz kapağına geçeceğiz. Evet. Daha düzgün oldu değil mi böyle? Öyle görünüyor. Evet. Şuraları asmaya bence gerek yok. Gayet güzel oldu. Şimdi bir de üstteki ee, alana dikişimizi atalım. Tabii e, izleyen hekim arkadaşlarıma ve e, meslektaş adaylarıma da şunu söylerim. E, entropiyon vakalarını muhakkak kendiniz e, veya sizinle beraber ameliyata asist edecek arkadaşınızın muayene etmesi esas. Çünkü e, dediğim gibi bu iş biraz görseldir. E, normalini görmeden operasyonu alırsanız anormale karar veremezsiniz. Yani özür dilerim, anormali görmeden ameliyat alırsanız normale çok karar veremezsiniz. Çünkü anestezi olduğu için bütün kasları gevşer. Kaslar gevşediği için göz normalden daha fazla e, kapanık görür, görünür. E, hal böyle olduğunda yapacağınız ameliyatın e, gidişatı biraz daha şaşırabilir. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Sizin için en azından böyle bir durum söz konusu.
Evet. Şurası var mı? Ne diyorsun hocam? Çok bir şey görünmüyor gibi.
Evet, orası.
Zaten üst göz kapağında çok ciddi bir entropiyon tablosu. Bu arada sürekli kameraya vuruyorum. Ee, ekranı titretiyorumdur herhalde. Üst göz kapağında çok ciddi bir entropiyon tablosu yok. Evet, bundan sonraki süreçte e, bir antibiyoterapi alacak. E, yine ağrı kesiciler alacak. Göz için lokal antibiyotik ve ağrı kesici. Ve daha sonrasında bir yakalık takacak. Bu yakalık sürecinde aynı zamanda gözdeki ülserli alan birazdan e, boyanacak ve orası erozyon olup olmadığı, yani orada bir e, ciddi anlamda sıkıntı olup olmadığına bakacağız. Şu araya bir tane daha dolduracağım. Oradaki dikişin birini atma ihtimaline karşı. Sonrasında operasyonumuzu bitirmiş olacağız. Anestezist arkadaşımdan anesteziyi, gaz anestezi hafifletmesini rica edeceğim. Tabii gaz anestezinin avantajları nedir? İşte bu şekilde anestezinin e, gidişatını arzu ettiğiniz takdirde hafifletip uygun bölgede ağırlaştırabilirsiniz. Bu da size e, yaptığınız işlemde kolaylık sağlar. Böyle bir avantajı vardır bu işin. Evet. Evet, çocuğun e, entropiyon tablosu tamam. O, operasyonu tamamlandı. Bundan sonraki süreci takip edeceğiz. E, ümit ediyoruz vaka çok hızlı bir şekilde çözülecek. Şöyle e, örtülerini de açarız. Daha sonrasında videonun sonunda son hali ve ilk halini, fotoğraflarını göreceğiz. Geçmiş olsun.